Ulûhiyyet tevhidinin anlamı şudur: Allah Teala'nın tek gerçek ilah olduğuna, ondan başka hakiki ilah bulunmadığına, ibadete, huzurunda boyun bükülmeye ve kayıtsız şartsız itaat edilmeye sadece onun layık olduğuna, onun dışındaki bütün ilahların ise batıl olduğuna kesin olarak inanmak ve onların tamamından uzak olmaktır. Yani ulûhiyyet tevhidi, hiçbir ortağı olmayan Allah Teala'yı gizli ve açık, sözlü ve fiili her türlü ibadette birlemek, itaati ona has kılmak, namaz, oruç, zekat, hac, dua, yardım isteme, medet umma, sığınma, adak, kurban, tevekkül, korku, ümit, sevgi, inabet, hevbe ve yöneliş, haşyet, saygı ve korku ve tezellül huzurunda kendini küçük görüp boyun eğme ve benzeri ibadet çeşitlerinden hiçbirini ondan başkasına yapmamak ve ona sevgi, korku ve ümit duygularının hepsiyle birlikte ibadet ve kulluk etmektir. Bu üçüyle birlikte değil de sadece bir kısmıyla Allah'a ibadet etmek ise sapkınlıktır. Özetlemek gerekirse ulûhiyyet tevhidi, Allah'ı kulların fiilleriyle birlemek, yani her türlü ibadeti sadece Allah'a yapmak demektir. Bu nedenle ona ibadet tevhidi de denir.
Bu konuda Allah Teala şöyle buyurmuştur. Rabbimiz, ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Fatiha beş. O halde her kim ilahlığını ispat edecek hiçbir delili olmamasına rağmen Allah'ın yanı sıra başka bir ilaha dua ve ibadet ederse, ahirette Rabbinin huzurunda hesabını verecek, cezasını çekecektir. Şurası muhakkak ki kafirler asla iflah olmazlar. Müminun yüz on yedi. Allah Teala insanları ve cinleri ibadet tevhidi için yaratmıştır. Nitekim O şöyle buyurmaktadır. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet, kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Bu tevhid, dinin başlangıcı ve sonu, zahiri ve batını, kısacası her şeyidir. Peygamberlerin ilk ve son çağrısı onadır. Peygamberler onun için gönderilmiş. Kitaplar onun için indirilmiş. Cihat kılıçları onun için çekilmiştir. Müminlerle kafirler ve cennetliklerle cehennemlikler birbirinden onunla ayrılmışlardır. Allah Teala'nın la ilahe illallah sözünün anlamı odur. Bütün peygamberler insanları uluhiyet tevhidine çağırmışlardır. Geçmiş ümmetleri helaka götüren şey de onu inkar etmek olmuştur. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki ona, benden başka hak ilah yoktur, öyleyse yalnız bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya yirmi beş. Rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidini kabul etmeyi zorunlu kılar. Çünkü Allah'ın rububiyetini kabul eden kimsenin sadece Allah'a ibadet etmesi ve hiç kimseyi ona ortak koşmaması gerekir. Çünkü müşrikler tek bir ilaha ibadet etmiyorlar ve Allah Teala'nın tek başına ibadete layık olduğunu ve bu konuda hiçbir ortağı olmadığını da kabul etmiyorlardı. Tam tersine birçok ilaha ibadet ediyor ve o ilahların kendilerini Allah'a yaklaştıracaklarını iddia ediyorlardı. Bununla beraber onlar bu ilahların fayda ve zarar veremeyeceklerini de kabul ediyorlardı. Ancak rububiyet tevhidini kabul etmelerine rağmen Allah Teala Onları mümin olarak isimlendirmedi. Aksine onları ibadette başkalarını kendisine ortak koşmaları sebebiyle kafirler zümresinden saydı. Zira yaratıcı, rızık verici, malik, her türlü tasarruf sahibi, hayat veren, öldüren, bütün kemal sıfatlarla muttasıf, her türlü noksan sıfattan münezzeh ve her şeyi elinde bulunduran Rab kim ise, tek ve hiçbir ortağı bulunmayan ilah da O'dur. Dolayısıyla ibadet de sadece O'na edilmelidir. İşte bu noktada ehli sünnet vel cemaatin uluhiyet tevhidi konusundaki inancı diğer fırkalardan ayrılmaktadır. Çünkü onlar La ilahe illallah sözünden bazılarının anladığı gibi sadece Allah'tan başka yaratıcı ve rızık verici yoktur manasını anlamazlar. Tam tersine onlara göre uluhiyet tevhidi ancak la ilahe illallah şehadetinin manası gerçekleştiğinde gerçekleşir ki onun manası da Allah'tan başka gerçek ilah, mabut yoktur demektir. Bu da şu anlama gelmektedir. Uluhiyet tevhidi her türlü ibadeti yalnızca Allah Teala'ya yapmayı gerektirir. İbadet ise Müslüman kulun Allah Teala'ya yakınlaşmak ve onun rızasını elde etmek için yaptığı dini ameller ve itaatlerdir. İbadet hem kalbin ve dilin söylemesi hem de kalbin ve organların amel etmesiyle gerçekleşir. Sadece Allah Teala'ya yapılan ibadet ancak iki şartla geçerli olur. Birinci şart, ihlas. Yani ibadetin sadece Allah rızası için yapılmasıdır. Allah Teala şöyle buyurmuştur. De ki ben dinimde ihlas ile ancak Allah'a ibadet ederim. Ey ortak koşanlar! Siz de ondan başka dilediğinize tapın bakalım. Zümer on dört ila on beş. De ki benim namazımda, her türlü ibadetimde, hayatımda, ölümümde hep alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Bana verilen emir budur ve ben Müslümanların ilkiyim. En'am yüz altmış iki ila yüz altmış üç. İkinci şart, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Yani Allah Teala'ya peygamberinin meşru kıldığı şekilde ibadet etmek. Onun emrettiği şeylere itaat etmek, yasakladığı şeylerden uzak durmak, haber verdiği şeyleri tasdik etmek ve yapılan ibadetin gerek zaman, gerek mekan gerekse de sayı ve şekil yönünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine uygun olmasıdır. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Peygamber size ne verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa da ondan kaçının. Allah'tan korkup günahlardan sakının. Çünkü Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Haşr yedi.
İbadet, itaat ve sevgide Allah Teala'yı birlemek ve la ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah yoktur şehadetinin gereğini yerine getirmektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve onun sünnetine tabi olmak, emirlerine boyun eğmek, yasaklarından sakınmak ve ona kayıtsız şartsız itaat etmek ise Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın elçisidir. Şehadetinin gereğini yerine getirmektir. La ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah yoktur şehadetinin gereğinin yerine getirilebilmesinin iki temel şartı vardır. Birincisi, her türlü ibadetin yalnızca tek ve hiçbir ortağı bulunmayan Allah Teala'ya yapılmasıdır. İkincisi, bu ibadetlerden hiçbirinin Allah Teala'dan başkasına yapılmamasıdır. Bunun manası, yaratıcının haklarından ve hususi özelliklerinden hiçbirinin yaratılanlara verilmemesi ve ondan başkasının güç yetiremeyeceği şeylerin yaratılanlara izafe edilmemesi demektir. Yani sadece Allah Teala'ya ibadet etmek, ondan başkası için namaz kılmamak, ondan başkasına secde etmemek, ondan başkası için kurban kesmemek, ondan başkası için adakta bulunmamak, ondan başkasına tevekkül etmemek, ondan başkasından medet ummamak, ondan başkasına dua etmemek. Kısaca sadece Allah'a has olan özelliklerin hiçbirinde başkalarını ona ortak etmemektir. Buna göre ehli sünnet vel cemaatin bu konuda izlediği yol şudur. Onlar Allah Teala'ya ibadet ederler ve ona hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Allah'tan başkasından istemezler, Allah'tan başkasından yardım dilemezler, medet ummazlar, sadece onu yardıma çağırır, sadece ona tevekkül eder ve sadece ondan korkarlar. Allah Teala'ya itaat eder, ibadet eder ve salih söz ve amellerle yaklaşmaya gayret ederler. Zira Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Nisa otuz altı.